Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hızlıca iki maç yapacağım. Pro 1 ligdeyim. Şöyle geriye alayım. Yerimi de göstermek amacıyla. Pro 1'de iki tane berabere kaldım. İki tane de mağlup oldum. Oldukça farklı skorlar. Çok iyi gitmiyoruz açıkçası. 12 puan almamız lazım ligde kalmak için. 2 tane maç yapacağım hızlıca. Şuradakiler kırmızı olduğu için değiştireceğim. Kırmızı olmayan 2 tane oyuncuyu kadroya kattım. İkinci yerde bu değişiklikleri tekrar sağlarım. Eğer kötü bir skor olursa. Pro 2 ligden bir oyuncu geldi. Rakibim Beşiktaş. Ben kırmızı formayı alacağım. Rakibim de siyah beyaz formayı aldım. Ben şöyle Enter'a basıyorum. Gerçi oyuna henüz girmedik. Girince göstereyim. Şöyle Enter'a bastığım zaman bildirimleri ayarlamak için eşittir tuşuna basın diyor.
Merhaba sevgili futbol severler. Şu anda Manchester'da ünlü Old Trafford Stadyumundayız.
Ben sohbetleri kapattım arkadaşlar.
Ben Murat Kosova. Bugün Nebil Evren değerli yorumlarıyla bize eşlik edecek.
Saçma sapan bir sürü insanlardan hakaretler, küfürler, yense de yenilse de kendini bilmez insan çok fazla.
Arkaya geçiremiyor.
O yüzden onlarla uğraşmamak adına siz de bu sohbetleri kapatabilirsiniz.
Oyun kale vuruşuyla devam edecek. Hasan Ali Kaldırım. Oğuzhan Özyakup. Hakan. Emerson Leite. Hristo Stoichkov. Bir orta geliyor. Maradona.
Müthiş bir gol oldu.
Top ağlarla buluşuyor.
Maradona doğru yerde, doğru zamanda.
Golün tekrarı ekranlarınızda. Akıl dolu bir gol. Mesafe çok uzattı ama soğukkanlı bir vuruş.
Savunma oyuncuları gerçekten çaresiz kaldı bu pozisyonda.
Pozisyonu tekrar izliyoruz. İşte golcü savunmadan sıyrılıyor, bitirici vuruşu yapıyor.
Çok çabuk hareket etmiş. Bekletmeden vurmuş topa.
Hakan. Frank de Boer. Söküp aldı topu ayağından. Yardımcı hakem offside bayrağını kaldırmasa çok tehlikeli bir pozisyon olabilirdi. Birkaç santimle offside.
Hücum oyuncusu tabii memnun değil bu durumdan. Bana da ilk bakışta offside değil gibi gelmişti.
Suarez. Hakan. Abdülkadir Ömür.
Çağlar Söyüncü. Oğuzhan Özyakup. Şimdi bir orta. Burak Yılmaz.
Güzel vurdu Burak. Messi o kanat bomboş. Rakibi de hızlı. Messi daha hızlı.
Messi rakibini geçti. Diego Maradona. Pas, golü atabilecek mi?
Yok artık Suarez ya. Daha hangi golü atacağım bunları kaçırıp.
Topu kaybetti. Oyuncuya çarpan top yandan dışarı çıkıyor ve taç. George Hagi.
Dinho rakibini tutamadı.
Frank de Boer. Şutunu çekti ama direkt kalecinin üstüne vurdu. Boşluğu buldu, tek başına gidiyor. Bir şut denemesi. Topun ağlara gitmesini engelliyor.
Çok güzel kurtardı kaleci. Açıkçası golü yer diye bekliyordum ama.
Teknik adam köşe vuruşu öncesi tüm takımı savunmaya çağırdı. Burak Yılmaz. Kafayı vurdu, direğin üzerinden out'a gidiyor.
Aslında pozisyonunu iyi ayarladı ama şans yüzüne gülmedi.
Hagi. Emre. Kaleciyi çok da zorlayan bir şut olmadı. İyi bir müdahale. Topu kapıyor.
Nasıl ya? Burada nasıl faul yok hakem? Kendine gel.
İrfan Can Kahveci. Hasan Ali Kaldırım. Vuruşunu yaptı. Çok iyi kesti. Lionel Messi. Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden. Top ceza sahasında.
Ve Suarez de atıyor golünü.
Boşluk kaldı. Kaleciye çarpıp ağlara gidiyor.
Topu kafayla çok iyi yolladı kaleye. Kaleci de defansa ne yapsa kâr etmezdi. Kaleciyi suçlamamak lazım. Bu pozisyonda pek de yapabileceği bir şey yoktu. Çok iyi bir kafa golü.
Bir gol daha buldular. Skoru 2-0'a getirdiler.
3 minutes of added time.
En az 3 dakikalık bir uzatma izleyeceğiz sayın seyirciler.
Top kaleyi bulmadı.
Kalecinin önde olduğunu gördüm ama işe yaramadı.
Sert ama doğru yere değil. Kafasından geçeni gerçekleştiremediğini düşünüyorum.
George Hagi.
Ya hakem şuralarda maçı bitirme Allah aşkına ya. Yine oyun eski saçmalıklarına dönmüş. Stoichkov iyi oynuyor ama yine de iyi oynayan kadroyu bozarak risk alıyorum.
İki oyuncu birden sağ kenarına çağrıldı. Old Trafford'da ikinci yarı başlıyor. Ortasını yaptı. Bu köşe vuruşundan gelebilecek yüksek top için savunma çok dikkatli. Lionel Messi. Frank de Boer. Arda. Merih Demiral. Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor. Kaleci için rahat bir top. Acaba orta yapacak mı? Şimdi gol şansı.
Messi daha kimi çalımlayacaksın? Şutunu çeksene artık ya.
Todibo. Diego Maradona. Hagi.
Arda. Yetişebilecek mi?
Arda Turan.
Yetişti.
Çağlar Söyüncü.
Hakem penaltı yok mu?
Emre Kılınç. Enes. Frank de Boer. Pası iyi yere gönderdi.
Hakem bıraksana ya.
Hakem penaltı kararı verdi.
Ne penaltısı arkadaş? Bırak bırak pozisyon zaten hala bende ya.
Ve penaltı kararı geldi. Bir de sarı kart çıkacak.
Evet, penaltıda kartta tartışmaya pek açık değil gibi Murat.
Ne diyeyim?
Doğru karar.
Ben niye görmüyorum ekranı?
Gol! Penaltı vuruşunu güzel kullandı.
Şut çekme ekranım değişti ama yine de golümüzü attık.
Golün tekrarını izliyoruz. Güzel bir vuruşla ağları havalandırdı. Penaltı tekrar ekranda. Çok soğukkanlı bir vuruş. Maç boyu baskıyı elden bırakmadılar. Acaba kontrolde dengeyi sağlayabilecekler mi? Bu müdahaleyle rakipten topu kazanıyor. Gary Lineker. Topun altına çok güzel girdi. Yusuf Yazıcı. Luca Digne. Armando Diego Maradona. Şutunu çekti.
Kaleciden çok defans kurtarıyor bunların şutları.
Luca Digne. Arda Turan. Arkadaşlarından da hücumda destek var. Serbest vuruşun tehlike yaratabileceği bir bölge. Evet, pozisyonun tekrarını izliyoruz. Kayarak müdahale sonucu hakem faul veriyor.
Kayarak müdahalenin zamanlaması çok kötü.
Muhtemelen oyundan çıkacak artık oyuncu da.
Tekrarda da gördüğümüz gibi faul doğru bir karar.
Bakın aşağı köşede Baykuş lobiden ayrıldı yazıyor. Maçı hükmen kazandık. Free atacağım, sonra da maçtan çıkacağım arkadaşlar. Tabi Emerson'la değil Hacı ile atacağım ben bu free.
Baraj kuruldu ama çok iyi vurdu ama şans yanında değil.
Kötü bir şut.
Top kaleyi bulsa kalecinin yapabileceği pek bir şey yok.
Hükmen kazandın yazısına tıklayıp maçı sonlandırıyorum.
Eminim kaleci de şimdi içinden bir oh çekti.
Daha ağır cezalar olması gerekiyor bence bu oyundan çıkan oyunculara karşı. İki defa oyundan çıktığınız zaman zaten ödülleri vermiyor. O ligin ödüllerini vermiyor sezonu tamamladıktan sonra bile.
Ama belki para cezası gibi ya da puan cezası. Yani interneti kesilenler olabilir. Onlara bir şey diyemem ama maç belli bir seviyede giderken artık son dakika çıkmanın kendine bir faydası yok. Zaten mağlup sayılıyor. Bana zarar oluyor. Benim oyuncuların istatistiği sezon değerlendirmesine girmiyor. Bu maçı da yapıp videoyu tamamlayacağım arkadaşlar. Bu arada bu kişinin Pro kaçta olduğuna bakmadım.
Maç başladı sayın seyirciler. Umarım keyifli bir 90 dakika izleriz. Arda Turan rakibinden iyi sıyrıldı. Ve gol!
Arda müthiş attı.
Maçtaki ilk gol. Şimdi skor 1-0.
Dakika 3.
Top tekniği harika. Topu ağlara gönderiyor.
Çok zor bir gol attı Murat. Ayağının içini çok iyi kullandı ve topu ağlarla buluşturdu.
Maçın ilk golü geldi. Durum 1-0. İsabetli bir pas oldu. Butragueño. Giannini. Arda. Lineker. Hagi. Armando Diego Maradona. Frank de Boer. Pasını verdi. Vuruşunu yaptı. Şutunu çekti ama direkt kalecinin üstüne vurdu. Kalesinde çok rahat. Orta için iyi fırsat. İyi bir müdahaleyle aldı topu.
Hacı alamıyor o topu ya.
Hakem serbest vuruş veriyor. Bekletmeden kullandı. Diego Maradona.
Şutunu atıyor. Hakem orta noktaya koşuyor.
Çok güzel bir organizasyon.
Başlayan değişiklik var.
Harika bir gol yedi takım.
Şimdi durum berabere. 1-1. Sergio Ramos müdahale ediyor. Petit. Top şimdi el değiştiriyor. Boşta kalan top. Tehlikeli olabilir. Kaleci topa hakim oldu. Giannini. Şimdi tehlikeli olabilir. Emmanuel Petit. Lineker. Hakem offside diyor. Marcos Llorente. Adrese teslim paslar. Çok güzel oynadılar. Bir orta. Messi. Her an orta gelebilir. Bir şut denemesi. Gol!
Al da at diyor Messi adeta.
Ayağının içiyle harika vuruyor. Topu ağlarla buluşturuyor.
Top çok iyi falso aldı. Öyle bir vuruş yaptı ki izlemesi çok keyif veren bir goldü. Topu kaleye çok yakın bir mesafeden yolladı. Çok da zor bir gol olmamıştır herhalde.
Taç atışıyla hücum devam ediyor. Maçta ikinci 45 dakikaya başlıyoruz sevgili seyirciler. Topla birlikte ilerliyor. Şut şansı. Arka arkaya güzel paslar izliyoruz. Sergio Busquets. Emmanuel Petit. Bir pas. Maç boyunca birçok müdahalede başarılıydı. Bir yenisini daha yapıyor.
Otamendi müdahale ediyor. Atak devam ediyor. Oralardan golü atabilecek mi? Kaleci izin vermedi. Top ceza sahasında. Tehlikeli pozisyon olabilir. George Hagi. Gary Lineker. Butragueño. Giannini. Maradona. Yaptı ortasını. George Hagi.
Savunmada sorun var. Böyle oynarlarsa işleri zor.
Busquets. Marcos Llorente. Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir. George Hagi. Leo Messi. Hagi. Diego Maradona. Otamendi. İyi bir müdahaleyle topu rakibinden çalıyor.
Arkadaşlar biraz düzgün oynayın ya.
Maradona. Tehlikeli geliyorlar. Frank de Boer. Yaptı ortayı. Ev sahibi ekibin üstünlüğü devam ediyor. Son dakikalara yaklaşıyoruz ama taraftar belli ki daha fazla gol bekliyor.
Haklısın Murat. Taraftar dediğin takımını hep en üstte, en iyi şekilde görmek ister zaten.
Llorente. Taç atışı. Arda Turan. Topla birlikte harika bir dribling.
Arda ortalıyor.
There'll be at least an extra 2 minutes of added time.
Kafa vuruşundan sonuç alamadı. Çok iyi bir vuruş yaptı.
Lineker niye böyle kadar kötü
Yine de
Denemesi takdiri hak ediyor.
kafa vuruyorsun anlamadım ki. Ve maç bitiyor.
Hakem 90 dakikanın bittiğini işaret eden düdüğünü çaldı.
Bu maçı da kazanıyoruz. Pro 1'deki üst üste 2 maç yaptık ve 2 maçı da kazandık arkadaşlar.
Maç içinde kimin
Bu videonun uğru diyebilirim herhalde. Aslında hazır başlamışken ve güzel güzel de kazanıyorken 3. maçı da yapmak isterdim ama maalesef yapamıyorum. Çünkü video çok uzuyor. Ama öğelere az önce gelen şu antrenör puanını alıp kullanacağım. Antrenör puanında da bayağı ileri durumdayız aslında artık. 230, 220 yetmedi. Bekleyeceğiz. Burada bu futbolcuyu, daha doğrusu antrenörü 4'e 4 yaptıktan sonra dönüştür diyeceğim. Ve işe alım ekiplerinden buraya getireceğim arkadaşlar. Bakın 3, 3 ve 2 seviyeli. Bu 2 seviyeyi de 3 seviye yapınca 4 yıldızlı bir antrenör elde etme şansım olacak. Bu antrenörleri de buradan yeni aday bul, işe al diyerek toplayacağız arkadaşlar. Buradan da çıkıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.